Sevgili dostlar. 13-14 yaşlarındayken kendi köyüm olan Mızar'da bir kıza gönlümü kaptırdım. Çektiğim ızdırap hepsi yokluk, fakirlik yüzünden yani.
Deniz Feneri burada şey yapıyor. Demek güzel bir şey başlamış.
İstediğimiz zaman bunu gidip de bize verin dediğimiz zaman babam anama diyorlardı ki bir şeyiniz yok, alamazsınız. Bir şeyimiz de yokturdu. Ekmeği zor bulup zorla biz bizi doyuran bir insandık. O yokluğun belasından sarı kızı vermediler. Sene 1955 asker oldum. Hala sarı kız daha duruyordu. 4, 5, 6. ayda askerlikte kardeşim bir mektup yazdı. Yetişirsen yetiş, yetişmezsen sarı kız gelin olacak. Eskişehir Hava Hastanesi'ndeyim. Oradan bir hemşireden 31 gibi bir şey aldım. Hava değişim 31 gün. Nurten diye bir hemşirem vardı. Geldim 31 gün geldi geçti geri gittim. Aradan bir müddet sonra bir haber aldım, sarı kız gelin olmuş. Olmuş olmuş dedik. 3 ay sonra bir mektup bir aldım ki sarı kız ölmüş.
Vay vay.
Gelin olmasıyla ölmesinin arası 3 ay sürmüş. Söyleyip ağlamaya başladık. Orada Berecikli, Allah gani gani rahmet etsin, bir Kadir amcam vardı. Onun evinde söyleyeyim ağlayıp. Netice dedi ki lan ne bu ya dedi, vazgeç bu işten dedi. Ta Mızar'da sarı kız ölmüş, Eskişehir'de ağlamadan göldük daha dedi. Bırak şunu da işimize bakak filan. Vereceğim seni buradan dedi filan. İş işi yaptık. 57'nin birinci ayda tezkere aldım, geldim. Sarı kızın anası bitti mi askerlik dedi, bitti. Oturttum yanına, ben oturtturdum. Onun ölürken babası başını dizine almış. Anası anlatıyor. Hep sözleri şuymuş. Sabır ile zalim felek, gurbette gelenim var deymiş. İki sözünün biri sabır ile zalim felek, gurbette gelenim var deymiş. Babası demiş kızım sana aşık mı oldum demiş. Vay baba, ben aşık oldum da sen yeni mi bileyim? Kerem oldun kızım ben demiş. Ya Kerem dedim, Keremliğimi bildirdim, Kerem böyle bir dörtlü var. Kerem dedim, Keremliğimi bildirdim, dost ağlattım, düşmanları güldürdüm. Ya Kerem'in bir dörtlüğü var. Onu da bilirmiş, onu da söylemiş. Bunu anası anladı. Ben askerden geldikten sonra anası anladı. Olduğu yerde bıraktım, kalktım. Ve o zaman yazdığım, o zaman 56'da yazdığım bir şiiri sonra plağı okudum, da filan ettim. Şimdi hocamın arzu etti, onu dile getireceğim.
Gelmem ana gelmem. Gelmem de ana kurban gene. Vay gene ben o mızarayı. Sarı kızı kimler koydu mezara anam ben yandım anam oy oy. Beyaz kefinde yakıştı mı güzel ayı, dağlar duman ayı, beyler dumana, felek bizi de kardeş güldürmedi kime ne oy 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 oy. Dağlar dumanay, beyler dumana, felek bizi de kardeş şad etmedi kime ne oy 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 oy. Altın olsa gelmem, gelmem de ana kurban gene. Vay gene mızarın taşı, sarı kız kalbime kardeş koydun ataşın anam oy oy. Yine göz göz oldu da dertli yavrum ben dedim. Anı ben dedim yaramın başı kardeş ben yandım oy oy oy. Anı dağlarımı, anam dağlarımı, sarım ölmüş benden ölene çen ah of çeker ağlarım oy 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 oy. O küçük yavruya da anam, ah anam anam anam, takın mezarlık, sarı kız geliyor sevin mezarlık anam oy oy. Kız senin soyunda da dertli yavrum var mı? Nedir var mı böyle güzellik, böyle güzellik? Dağlar dumana, beyler dumana, 3 aylık geline de kardeş yazık olmuş kime ne oy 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 oy. Yeter aşık yeter, yeter de dertli kardeş yandın yeter. Ver ana bahçede da dertli yavrum bülbül mü öter anam oy oy. Kınalı parmaklarla dertli yavrum ben dedim. Anı ben dedim toprakta yatar anam ben yandım mı? Dağlar dumana, beyler dumana, felek bizi de kardeş güldürmedi kime ne oy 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 oy.